Yüzyıllardır insanlığın en büyük gizemlerinden biri, Ölü Deniz'in kurak kıyılarında, gözden uzak mağaralarda saklıydı. 1947 yılında genç bir bedevi çobanın tesadüfen bulduğu bu parşömenler tarihin seyrini değiştirecek sırlar barındırıyordu. Ölü Deniz Parşömenleri olarak bilinen bu el yazmaları 2000 yıldan daha eski bir dönemin kapılarını aralayan anahtarlardı. Ancak bu anahtarları kullanmak, deşifre etmek ve anlamlandırmak nesiller boyu süren sabırlı bir çaba gerektirecekti. İşte bu çabanın en yeni kahramanlarından biriyle tanışmaya hazır olun. Tozlu kütüphanelerin sessizliğinde, loş laboratuvarların derinliklerinde Dr. Alistair Finch adında bir adam hayatını bu antik metinlere adamıştı. O sadece bir tarihçi ya da dilbilimci değildi. O bir zaman yolcusuydu. Her bir parşömen parçası onun için geçmişe açılan bir pencereydi. Parmaklarının ucundaki her bir harf binlerce yıl önce yaşamış insanların sesini taşıyordu. Finch, yıllarını bu kırılgan, zamana meydan okuyan metinleri inceleyerek geçirmişti. Geceleri herkes uyurken o antik İbranice ve Aramice kelimelerle dolu bir okyanusta yüzüyordu. Meslektaşları onun bu takıntılı adanmışlığını hem takdir ediyor hem de biraz garipsiyordu. Çoğu araştırmacı parşömenler hakkında bilinebilecek her şeyin zaten bilindiğini düşünüyordu. Büyük keşifler dönemi sona ermiş, artık sadece küçük detaylar üzerinde çalışılıyordu. Ama Finch buna inanmıyordu. O, bu metinlerin hala fısıldayacak sırları olduğuna emindi. Sadece doğru soruları sormak ve yeterince dikkatli dinlemek gerekiyordu. Finch'in çalışma masası, haritalar, büyütülmüş metin fotoğrafları ve notlarla dolu bir kaos gibi görünüyordu. Ancak bu kaosun içinde kusursuz bir düzen vardı. Her bir kağıt parçası büyük bir yapbozun küçük bir parçasıydı ve Finch bu yapbozu tamamlamaya kararlıydı. Özellikle bir parşömen 4Q 246 olarak bilinen ve Tanrı'nın oğlu metni olarak adlandırılan bir fragman yıllardır aklını kurcalıyordu. Bu metin gelecekte ortaya çıkacak, barışı getirecek ve Tanrı'nın oğlu olarak anılacak bir figürden bahsediyordu. Çoğu uzman bu metnin Mesih'e dair bir kehanet olduğu konusunda hemfikirdi. Ancak metindeki bazı ifadeler alışılagelmiş Mesih tasvirleriyle tam olarak örtüşmüyordu. Finch bu metni yüzlerce kez okumuş, her bir kelimesini, her bir harfini analiz etmişti. Ama bir şeyler eksikti, bir bağlantı kayıptı. Sanki bir melodinin sadece birkaç notasını duyuyor ama bütün şarkıyı bir türlü çıkaramıyordu. Bu durum onu hem hayal kırıklığına uğratıyor hem de daha da kamçılıyordu. Bir gece yine laboratuvarında şafak sökerken Finch farklı bir yaklaşım denemeye karar verdi.
Metni tek başına değil, aynı mağarada bulunan diğer, daha az bilinen fragmanlarla birlikte okumaya başladı. Bu, samanlıkta iğne aramaktan farksızdı. Binlerce küçük parça, çoğu okunaksız, anlamsız kelime yığınları ama Finch vazgeçmedi. Gözleri yorgunluktan yanarken dijital arşivlerde geziniyor, parçaları birleştiriyor, olası bağlantıları arıyordu. Ve sonra o an geldi. Sabahın ilk ışıkları laboratuvarı aydınlatırken Finch'in gözleri bir şeye takıldı. Tanrı'nın oğlu metninin hemen yanında bulunan, daha önce kimsenin önemsemediği, sadece birkaç harfin seçilebildiği minicik bir parşömen parçası. Finch, yüksek çözünürlüklü taramayı ekrana getirdi. Görüntüyü büyüttü, kontrastı ayarladı ve orada neredeyse silinmiş olan harflerin arasında bir kelime belirdi. Daha önce fark edilmeyen astronomik bir terim, bir yıldız takım yıldızından bahseden bir kelime. Finch'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu nasıl olabilirdi? Kehanet metninin yanında astronomik bir referans. Aklına hemen başka bir metin geldi. Babil astronomi günlükleri. Hızla başka bir arşive geçti. Binlerce yıllık kil tabletlerin dijital kopyalarını taramaya başladı. Tarihleri, yıldız konumlarını karşılaştırıyordu. Ve sonra buldu. Ölü Deniz parşömenindeki o silik kelime, o belirli takım yıldızının konumu Babil kayıtlarında geçen çok nadir bir gök olayıyla tam olarak aynı zamana denk geliyordu. Her şey bir anda anlam kazandı. Tanrı'nın oğlu metni sadece soyut bir kehanet değildi. Belirli bir zamana, gökyüzünde görülecek somut bir işarete bağlanmıştı. Parşömenleri yazan topluluk, bekledikleri figürün gelişini haber verecek bir yıldız olayını öngörmüştü. Bu, Hristiyanlıktaki Beytüllahim yıldızı hikayesiyle inanılmaz bir paralellik taşıyordu. Ancak ondan çok daha önce ve farklı bir bağlamda yazılmıştı. Finch sandalyesine yığıldı. Nefes nefeseydi. Bu sadece küçük bir detay değildi. Bu, her şeyi değiştirebilecek bir keşifti. Bu, farklı kültürlerin ve inançların gökyüzüne bakarak aynı umudu paylaştığını gösteren somut bir kanıttı. Yahudi mistisizmi, Babil astronomisi ve erken Hristiyan anlatıları arasında daha önce hiç bilinmeyen bir köprü kurmuştu. Yıllardır aradığı o kayıp nota aslında bambaşka bir şarkıya aitti ve şimdi bütün bir senfoniyi duyabiliyordu. Doktor Finch'in bu buluşu akademik dünyada bir şok dalgası yarattı. Keşfi, Ölü Deniz parşömenlerinin sadece Yahudilik ve Hristiyanlık tarihi için değil, aynı zamanda antik dünya bilim tarihi için de ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Bu metinleri yazan insanların sadece dindar mistikler değil, aynı zamanda dikkatli gökyüzü gözlemcileri olduğunu ortaya koydu. İnanç ve bilim arasındaki çizginin sandığımızdan çok daha bulanık olduğunu gösterdi. Bu keşif, tarih anlayışımızı temelden sarsma potansiyeline sahip. Artık biliyoruz ki Ölü Deniz kıyısındaki o mağaralarda saklanan sırlar sadece dini metinlerden ibaret değil. Onlar insanlığın ortak mirasının, gökyüzüne bakıp anlam arayışının, umudun ve bekleyişin evrensel öyküsünün bir parçası. Dr. Alistair Finch için bu yolculuğun sonu değil, sadece yeni bir başlangıç. Şimdi ortaya çıkardığı bu yeni bağlantının izini sürerek parşömenlerin derinliklerinde başka hangi sırların saklı olduğunu araştırıyor. Çünkü o biliyor ki tarihin tozlu sayfaları arasında doğru ışık altında bakıldığında parlamayı bekleyen daha nice mücevher var. Ve bu eski sırların peşindeki yolculuk insanlık var olduğu sürece devam edecek. Bu inanılmaz keşiflerin bir parçası olduğunuz için teşekkürler. Yeni videolarda buluşmak üzere. Takipte kalın.